Herkese merhabalar arkadaşlar. Gamer BRDR kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban 3'ü de oynuyoruz. Bu arada oyun başlamadan önce bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi oyunu başlatayım hemen. Bu arada oyunda Türkçe var. <laughs> Sonunda Türkçe oyunda. Üçüncü oyunda söylüyorlar hareket etmeyi ya. Sanki millet üçüncü oyunda başlayacak şey oyuna. Ne yapacağım şimdi?
Glad to see you've made it.
Başardığını gördüğüme sevindim.
I don't know how you did it.
Nasıl başardığını bilmiyorum ama korkunç asansör faciasından tekrar sağ çıkabilmene şaşırmalıyım.
Then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised. Also, again, I apologize for hitting you over the head.
Ayrıca kafana vurduğum için tekrar özür dilerim. Ya Banban!
In fact, it is for this reason that I believe you should not meet face-to-face.
Ne kafana vuruyorsun oğlum? Ne yaptım ben sana?
You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again.
Nam nam koyayım. Bakın arkadaşlar.
I have locked myself inside of a surveillance room.
Tamam.
That way I can help without being a danger to you.
Aa ben böyle ne yapma bir şey var. Ne Banban?
We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry. There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned.
Ya. İşte Banban konuşuyorken bir abonenizi ve bir like'ınızı alın.
So just make sure not to fall. As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does.
Çocukların tutulduğunu bilmiyorum. Çocukları derken şimdi biz çocuk mu oluyoruz yani?
Head to the aquatic center. That's where he resides.
Biz her şeyiz ya. Bizim çocuğumuz var. O çocuğu bulmaya çalışıyoruz herhalde. Bu pil diyor. Aa, birinci pil doğru. Bu. Pil yok mu? Biz şimdi çocuğun annesi ve babasıyız ya da annesi ve babasıyız. Çocuğumuzu kreş mi? Bura kreş mi anaokulu ne? Oradan almaya mı geldik yani? Almaya geldik ama şey. Ne? Bilmem ya. Hemen. Ablayı kartta gösteriyor. Queen Bonselia. Queen Bonselia the Naughty Ones. Hiçbir şey anlamadım. Opera Bird'de buradan gidin diyor. Ben Opera Bird'e niye gideyim yani? Opera Bird beni en son öldürecekti yani. Öğrenci çarpı. Hadi bas be drone.
Açık susam açık. Bizim açıldı. Ha, yeni karakter. Tap Tap Lena.
It just told me that you need the key card to operate the cable car.
Şey Toaster. Stinger Frank Kaptan. <laughs> Şorts çizmiş şey.
Shouldn't be too hard to find one.
Upper Belt, Bamban, Bamberana Jumbo Josh, Sorcerin, Queen Celia ve Nabnab.
Literally everyone has a card. It's how you'd get from station.
Karama. Karama vereyim ben o zaman. Karama vereyim ben o zaman. Aha. Oha, Jumbo Josh'u iki tane karama alacağım şimdi. Burada da var. Başka karama var mı? Ha, burada da var. Ha, burada da var. Ne diyor? Elma karım. Yani karameli koyayım. Önce ben bir. Ama elma var mı? Koyayım ben karameli. Tamam, koydum hepsini. Bak. Bak. Sarı kart mı gerekiyor? Aldım. Aha. Ne olacak? Karım. Elma alayım ben bir sodaya. Ne diyor? Kaptan Fiddles'ı mı göreceğiz? Yay! Kaptan Fiddles. Elma yok ki. Aa! Kaptan bilmiyorum lan bunu. Bu beni götürsün diye orada. Oyunu bitirmiyor. Oy. Ne yapıyor? Gitti. Sik diyor. Aa, kart düştü. Ödülünü kart dağıtıcıdan alabilirsin. Onda çok şükür Türkçe var ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Durun, saldır şuna. Saldır. Vursana. Şunu vur, durun vur. Heh, vurdu. Böyle gidersin. Mor haklı. Ne yapacağım ki? Gideyim. Aa, gidiyorum. Aa, asansörmüş bu. Asansörmüş ya, ben yeni öğreniyorum.
Oh. Evet arkadaşlar, ilk ölmeyeceğiz. Ay. Son zamanlarda hep sarı harfler veriyor ama niye? Niye hep sarı? Yeniden doğmak için E tuşuna basın. Oyunlarda Türkçe var arkadaşlar burada. Ben zıplamayacaktım herhalde ya. Sabır etmeyeceğim, böyle gideceğim. Gidilmiyor. Böyle gideyim. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tamam, bir daha zıplarsam hiçbir şey. Zıplamayacağım çünkü bir daha yani. Saçmaydı, ben niye zıplıyorum ki? Neyse. Tamam, bastım. Burada bekliyorum arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum? Ah, böyle gidiyorum. Bir yer orada. Görüyorum hafif. Orada bir yer var. Ben buraya geldim. Baş hareketi zihne getir. Oy! Ne yapacağım? Sarıcam oldukça hassas kırılabilir bir masa gördüm. Çarpıya mı basacağım? Aa! Bas bakayım ona. Tamam, buna da bas. Bir camı kırıyoruz herhalde. Aferin drone sana. Aa, kart. Bir şey var mı? Gözden kaçırdım, yok. Aa, Secret Line'ı göreceğim. Yeah. Şerif Toadster, yapma Brena. Açılsın bakayım. Yap. Ne kadar uzun bir merdiven. Ne yapacaksın bu kadar merdiveni? Turuncu bir şey vardı. Abi. Oğlum sen bu kadar büyük müsün? İstemiyorum.
Baksanıza koyunda hiçmiş gibi kalıyorum. Ha. Drone gel vurun. Hı, oraya gidiyor. Orada düğme var. Gördüm. Şu an düğmeye basacağım. Gözü burada. Connection Christ. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Zıplayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ah! Sistem fren.
You've had a rough day, I can tell.
Ben konuşabiliyorum. Zor bir gün geçirdiğini söyleyebilirim.
You diligently wait for the moment to do these distraction alleys with each shackle in hand.
Evladını elinden tutarak bu perişan yerden ayıracağı büyük anı sabırla bekliyorsun. Ben de söyleyeyim.
I can also tell. Not to undermine your efforts, but I fear that moment repeating itself.
Çabanızı boşa çıkartmak istemiyorum ancak korkarım ki o an tekrar yaşanmayacak.
I cannot let it happen.
Bunu yaşamasına asla izin vermem.
And I will gladly show you why, but I fear you will take my advice.
Nedenini sana seve seve gösteririm ama tavsiyelerime kulak vereceksin.
Leave this place while you still can.
Hala şansın varken burayı terk et. Hafızandan sil.
Erase it from your memory.
Sana söz veriyorum, devam et ve olan her şeyi unut.
Move on and forget any of this ever happened. And I promise you,
Bu nasıl bir Türkçe ya?
tomorrow will be a better
Yarın daha iyi bir gün olacak. O kokunu getirme. O kokunu getirme. Oh. Uyandık. Evet. Sen misin ya yine? Aa. Oo abi selamünaleyküm. Oo keyifler gıcır. Şurada var. Ağaç da var. Çok güzel ya. Ne ezikler değil mi? Ezikler. Tamam ezik demeyelim. Ya, neyse. Ama bu da benim bu.
Welcome to my home. I was innocent.
Aha.
I was innocent.
Oğlum sen az önce şu kadar bir şeydin.
Down in the dark and cold depths of the facility.
Nasıl şimdi bu kadar güçlüydün? Arabaya sana sığıyor.
Your circumstances force you to do things that are out of your reach.
Ne yazıyor? Recep İvedik'in arabası.
When I feel that I'm straying too far off my original course, I head to the room you have found me meditating in to mentally regroup.
Evet. Ne yazıyor? Stinger Mobile.
I come to this place, and then I'm reminded that what I'm fighting for is worth all of this pain and suffering.
Stinger Mobile. Oha cidden Stinger falan. Donum yok. Ben bunu yakalamaya gidiyorum arkadaşlar.
None of this is real, but it all came
Yok gidilmiyor. Alan koymuşlar arkadaşlar, gidilmiyor.
I have never had actual sun rays touch my skin.
Cim
Can you imagine that?
pek konuşmayacağım yani.
And I yearn for the day that they finally do.
Ben buradan Stinger sen atla, şu an oyunun üstteyim.
I need the children to retrieve me. But do not worry. I will practice the safest of procedures.
Stinger sığmaz ki. Stinger gir üstte, ben süreyim abi.
Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface safe and sound.
Şu an buraya buraya. Sen buraya gel, ben arabanın içine bineyim. Gideriz. Kötü bir şey de yapmıyor bana Jumbo Josh gibi.
And of course, to deliver me to where I choose to be.
Ama Jumbo Josh bana iyilik yaptı.
So, to live the simple life of a completely brainless jellyfish, just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day.
Bambayanın peşimden aldı. Neyse. Arkadaşlar hadi ya.
You never appreciate how calming it is to have no conscience until you have one.
No. No. Hop, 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 hop.
I admire your courage, so I'm giving you the chance to walk away.
Çekip git.
Take it.
Niye çekip gideyim ya?
That way you won't lose both your life and the chance to see your child.
Ya ben çocuğumu alıyorum zaten. Ne oluyor yine? Yine mi uyuyorum? Ne kadar uykucu bir karakter var ya. Ah, uyandım. Bu önceki bölümde gittiğim yer değil mi?
No liver, no intestines.
Karaciğer ve bağırsak yok ama. Bamban!
Most importantly, no pancreas.
Git! Oha, Bamban olmuş. Pankreas yok.
You, sir, need to have more organs.
Efendim, sizden daha çok organa ihtiyacı var.
How am I supposed to eat when there's nothing to eat?
Yiyecek bir şey kalmadığında ne yiyebilirim?
Guess I'm going to have to
Sanırım başka yerde kontrol etmek zorundayım. Oha! Arkadaşlar Bamban'ın halini gördünüz mü? Bamban delirmiş, çıldırmış. Yani rüya görmüştüm az önce herhalde. Bu da rüya olabilir. Neyse. Şimdi öğreneceğim. Oha! Ha? Ne oluyor? Heh. Ateş mi edeceğim sonra? Oha, çok iyi zıplıyor. Oha! Ne yapacağım? Alamıyorum da. Basamıyorum. Burada. Oha, neredeyse oraya kadar zıplıyorum. Alamıyorum. Sağ tıkla. Oha! Sağ tıkla. Mermi atıyorum. Attım. Yay. Ah. Ha. Ha. İkinci tur. 3 tane tur vardı biliyorum. Hatırlıyorum bunu. Ben bu oyunda burada attım.
Heh. Yaptım. Yes. 3 tane yaptım. İkinci turun sonuncusu geliyor. Hop. Çaktım Redes. Oo. Tamam. Son round arkadaşlar. Son round. Aşağısı. Kafa atsam olmuyor mu ya? Bu aşağısı gelecek şimdi arkadaşlar. Dedim. Başım yukarısı gelecek. Daha şu taraf. Ha, bu taraf gelecek. Oha. Nereden buldum ya? Ya. Niye olmadı? Bastım ben o kadar. Niye sonuna attım Allah'tan. Aslında olmadı ama. Tamam ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik yani. Devam edeceğim sonraki bölüm. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unuttuysanız hemen gidip abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.